Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi değerli dostlar, biliyorsunuz ki beş ay önce böyle bir e, video çekmiştik ve dedik ki ev almak yerine bu hisseleri aldım, beş milyon para kazandım üç yıl sonra ben. Ve bu videoyu çekmemin sebebi e, bir tane abimiz vesile oldu bu videoyu çekmemizde. Hemen bir dinleyelim bakalım abimiz ne demiş.
Değerli dostlar ve güzel insanlar, bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Şimdi biliyorsunuz ki ben videolar çektiğimde arkadaşlar merak ettiğiniz konular varsa bize söyleyin dedik. Ve biz, bizle e, geçen bir tane abimiz vardı, dedi hocam ben e, eşimle biraz konuştum, tartıştım. Sağda solda biriktirdiğimiz biraz paramız var. Biraz dedi altı yüz yedi yüz bin T L arkadaşlar. altı yüz bin T L dedi ki hocam biz ev mi alalım, yatırım mı yapalım? E, biraz hanımla konuştuk. Ya dedi ki hocam biz altı yüz bin T L'lik bir ev alır isek, bunu kiraya versek yani ortalama üç bin üç bin beş yüz T L bize her ay bir para gelir. Ya demek ki adamların ikinci bir dairesi daha var. Allah üçü, dördü, beşi, altı, yedi, sekizi, onu nasip etsin hepimize, bize de sizlere de. Ee, dedi ki hocam sizin altı yüz bin T L paranız olsaydı, daha cümlenin devamına gelmeden dedim yok. Ya dedi olsaydı. Ya dedim abi benim altı yüz bin T L'm yok. Ya dedi ki farz et ki var. Ha dedim tamam var. Dedi ki sizin altı yüz bin T L paranız olsaydı ev almak yerine hangi hisseleri alırdınız? Ben dedim hocam çok güzel bir konuya parmak bastınız. Ben aslında bunun videosunu çekmek
Şimdi <clears throat> evet değerli dostlar, abimizin sorusu, hocam sizin altı yüz bin T L paranız var ise hangi şirketleri alırsınız? Bana bu soruyu sordu. Ben de dedim ki ya benim fikrimi sormuş. Yani adam hocam bana hisse ver dememiş. Demiş ki hocam senin altı yüz bin T L paran var ise yani sen hangi şirketleri bu seviyeden alırsın dedi. Tamam mı? Ben de dedim ki madem bu, bu soruyu sormuşsun, ben de kalkıp bunun videosunu çekeyim sizlere. Ve an itibariyle hangi şirketlere o altı yüz bin T L'mi yatırırım burada e, kademeli bir şekilde hepsini anlatmışım. Hangi seviyeden alım yapmışım, hangi seviyelere kadar taşıyacağımızı ve üç yıllık süre zarfı içerisinde ne kadar bir para kazanacağımızı bu videonun içerisinde anlatmışım.
alım yaptım. Şimdi
Yani dedim ki arkadaşım benim altı yüz bin T L'm var ise ve ben bu şirketleri alırım dedim. Buradaki seviyeden fark etmez, işte kademeli bir şekilde her bir düşüşü alım fırsatı olarak değerlendiririm. Şimdi an itibariyle e, burada o videoyu izlerseniz zaten genel itibariyle buradaki seviyelerden, yani Turkcell'i on yedi T L'den paylaşmışız, almışız. Ereğli on dokuz T L'den. Bunların küsuratı var değerli dostlar. O küsuratları attım. Burada da aynı şekilde küsuratlar vardı. O küsuratları attım. Yani ortalama bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Şimdi Turkcell'i biz o esnada on yedi T L'den almışız. elli bin T L'lik. Ereğli on dokuz T L'den almışız. elli bin T L'lik ise en yüksek değeri otuz yedi küsürler. Sabancı Holding'i biz on iki T L'den almışız elli bin T L'lik ise yirmi iki T L'yi görmüş. Ama biz üç yıl demişiz. Yani bu beş aylık süre zarfı içerisinde yapmış olduğu primlerdir. Ortalama primdir. O yüzden yani bunun devamı daha olacak. Yani biz örnek diyorum Bir yıl sonra, iki yıl sonra tekrar bu videoya döndüğümüzde bakalım beş milyon paramız var mı yok mu? Onun bir e, videosunu çekmek istedik ve aslında ben bunu şimdi de çekmek istemeyecektim. Yani bu iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru bunun sağlamasını yapacaktık. Ama baktık ki bu düşüş e, insanların moralini bozmuş. Bize dedi ki bu endeks sıkıntısında insanların morali bozulmasın. Uzun vade yatırımda, uzun vade derken değerli dostlar, ederinin altında olan şirketleri ederine taşıyan bir sistem çıkaralım ortaya ve para kazanalım dedik. Bizim amacımız tamamıyla budur ve biz bunları çekerken kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını, al sat tut tavsiyesi olmadığını biz defalarca kez belirttik. Başlayalım tekrardan. Türk Hava Yolları'nı on yedi T L'den almışız, elli bin T L'lik. Burada kırk bir T L'leri görmüş. Koç Holding'i yirmi beş T L'leri, Şişe'yi dokuz T L'de, N K'yı on iki T L'den, Türk Telekom'u sekiz T L'den, Tekfen'i de on altı T L'den görmüşüz. Burada elli bin T L'lik ortalama hepsinde elli bin T L alım yapmışız. Ve genel itibariyle burada yüzde primlik, yani burada Turkcell yüzde kırk dört gitmiş an itibariyle beş aylık süre zarfı içerisinde. Ereğli yüzde doksan beş, Sabancı Holding yüzde seksen üç, Türk Hava Yolları yüzde yüz kırk bir, Koç Holding yüzde yetmiş iki, Şişe yüzde yüz, N K yüzde elli sekiz, Türk Telekom yüzde altmış üç, Tekfen yüzde seksen sekiz oranında artmış. Bizim e, yani adam dedi altı yüz elli ile yedi yüz T L arasında param var. Ben de bunu elli bin T L olarak hesapladım. Dedim ki düz hesap olsun. Bizim biliyorsun ki Türk aklı böyle dümdüz e, hesaplama olsun. Kafamız falan e, çok fazla yorulmasın. Şimdi genel itibara buradaki e, yani aslında bunu yaptım. elli bin T L'miz yetmiş iki bin T L olmuş. Burada elli bin T L'miz doksan dört bin T L olmuş. Bunları geçtim. Dedim ki bunların bir ortalamasını alalım. dört yüz elli bin T L'ydi. Bu genel itibariyle e, bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane hissemiz ortalaması seksen iki, yüzde seksen ikiymiş. Yani genel itibariyle baktığımızda beş aylık süre zarfı içerisinde dört yüz elli T L'miz, dört yüz elli bin T L'miz neredeyse dokuz yüz bin T L para olmuş. Yani biz bunu yuvarlıyoruz tekrardan efendim, ne diyoruz? Ee, bir milyon T L paramız olmuş. Yüzde yüz para kazansak yaklaşık beş yüz binimiz, örnek diyorum bir milyonumuz olmuş ve bu beş aylık süre zarfı içerisinde. Burada tarihine de bakıyoruz. Evet, on iki Kasım iki bin yirmi birde paylaşmışız. beş aylık süre zarfı içerisinde yüzde seksen ikimizi almışız. Duruyor muyuz? Satıyor muyuz? Satmıyoruz. Biz bu tarihi zirvelerini gördük, sattık mı? Satmıyoruz. Yani o yüzden ben buradaki en yüksek değerini aldım. Çünkü beş yıl sonra ya da bir iki yıl sonra, üç yıl sonra, biz burada üç yıl mı demişiz. üç yıl sonra e, genel itibariyle her yıl, yani beş ay sonra tekrar bunun bir güncellemesini yapacağız. Ve bu bizim dört yüz elli bin T L'miz, bakacağız buradaki şirketlerle genel itibariyle hangi seviyelere kadar gittiğini biz deneme amaçlı yapıyoruz. Yani e, bizim amacımız hocam bu şirketleri buradaki seviyelerden alın demiyoruz. Yani şimdi uçan kaçan şirketler vardır ama genel itibariyle maliyeti bu şekilde olan adam ne yapacak efendim? Bir yıl daha bekleyecek ve bir yılın sonunda burada bakalım yüzde e, oranımız, ortalama oranımız yüzde kaçtır ve genel bizim sermayemize çarpacağız. Bakalım bizim ana paramız beş milyon oluyor mu? on milyon oluyor mu? yüz milyon oluyor mu? üç yıl süre zarfı içerisinde bu şirketlerle devam ederse bakalım ne olacak. Şimdi değerli dostlar, bu videonun sonunda e, tabii daha doğrusu e, bilançolar geldikten sonra yine böyle bir video çekeceğim. Yine böyle potansiyeli yüksek olabilecek şirketler, uzun vade olarak portföyümüze ekleyebileceğimiz, yine belki bir tane abimiz sorar, ben bilmiyorum yani sorar ise dese ki hocam bu saatten sonra, bu seviyeden sonra hani gözünü kapat hangi şirketleri alırsın uzun vadede, siz olsanız hangi şirketleri alırsınız yüz bin T L ile mesela diyebilir ya da elli bin T L ile ya da bir milyon T L ile hangi şirketleri alırım tarzında bir soru gelir ise, madem bana bu soruyu sormuşsun ben de yüz bin T L'mi an itibariyle bu şirketlere yatırım yapma. Örnek veriyorum Ayşe, Fatma, Ayşe, Veyso, Şevki, Yakup hisselerini alarak burada bir yıllık süre zarfı içerisinde baz alıp oradaki şirketleri alırım ve bir yıl sonunda bakalım yüzde kaç prim yapmış. O yüzden değerli dostlar, biraz sonra bir video çekeceğim sizlere. Yani borsada asla o hatayı yapmamanız gerekiyor. O borsada o hatayı yaparsanız borsada hiçbir şekilde para kazanamazsınız. Onun detaylı bir şekilde videosunu çekeceğim Allah nasip kısmet ederse. Bu arada sahura da az kalmış. Umarım yetiştiririm. Ee, dediğim gibi arkadaşlar böyle al satlardan uzak durun. Al satlarla devam eden bir adam hiçbir şekilde para kazanamaz. Şimdi bu, e, bir sonraki videoda bunun ayrıntılarını, delillerini, ispatlarını sizlere söyleyeceğim. Yani sakın ama sakın e, e, al sata bulaşmayın. Bir haftalıkmış, bir günlükmüş, adam böyle günlük takip listenmiş, haftalık takip listesi, bunlara boş ver. Bunun detaylı anlatımını sizlere aktaracağım Allah nasip kısmet ederse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. An itibariyle bir milyon paramız var. Tamam mı? Bu şirketlerle. Ama bilançoları geldikten sonra biliyorsunuz ki üç aylık süre zarfı içerisinde üçüncü çeyrek bilançoları bizler için çok önemlidir. Yani az çok bir yıl sonra o şirketin ne kadar kar elde edebileceğini, o şirketin buradaki seviyeden kaç T L seviyesine gidebileceğini net bir şekilde üç aşağı beş yukarı anlayabilecek bir sistemim var elimizde. O sistemi daha önce sizlere tanıtmıştık efendim. O yüzden e, Bundan sonra bu kanalın bildirimlerini açar iseniz e, ciddi anlamda beraber çok güzel paralar kazanacağımızı düşünüyorum. En azından bilgi amaçlı paylaşımları yapacağız. Yani biz hisse ismini vermiyoruz. Yani hisseyi burada alın, burada satın demeyeceğiz. O yüzden değerli dostlar bu kanalın e, bildirimlerini açın. Takip etmenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar. Bu videoyu da beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu mesut edersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.